İyi bir hafta sonu geçirdik. Bizim açımızdan ilk maçımız olma anlamında da iyi başlangıç istiyorduk. Bu anlamda birinci haftayı iyi bir şekilde atlattık ama kazanılmış bir şey yok. Özellikle uzun maratonlarda bir iki haftalık periyotlar değerlendirmesi çok olumlu ya da olumsuz anlamda çok geçerli olmaz. O nedenle önümüzdeki süreçleri aynı doğrultuda geçirebilecek miyiz? Bu süreçte takımın oturması anlamında, anlayış ve felsefe anlamında nasıl bir gelişim göstereceğini de görmek gerekiyor. O nedenle Nazilli maçını unutup hızlı bir şekilde Bursaspor maçına hazırlanmak zorundayız. Hem zihinsel olarak hem fiziksel olarak bu maça artık konsantre oluyoruz. O nedenle hafta sonu kardeş kulübümüzde büyük Türk ülkenin büyük bir camiasıyla oynayacağız. Zannediyorum çok keyifli maç olacağını düşünüyorum ve herkes yerli futbolcuların, Türk çocuklarımızın nasıl futbol oynayacağını görecek orada. Her iki takım için bu geçerli. Artık sporcularımızın da, yerli sporcularımızın da bir şeyleri göstermek zorunda olduklarını hissetmeleri gerekiyor. Artık bu ülkede bu kadar yabancı hayranlığına bir son verilmesi gerekiyor. Bunu da sağlayacak olan bizlerin futbol anlayışı ve sporcularımızın sahada göstereceği performanslardır. Umarım pazar akşamı Bursa stadında oynayacak arkadaşlarım bu anlamda Türkiye'ye iyi bir sinyal vermeleri gerekiyor. Seyreden insanların keyif aldığı ve bu oyunu bizim çocuklarımızın çok rahat şekilde oynayabileceğini göstermeleri gerekiyor. Bu anlamda ben daha önemsiyorum ama sonuç o olur, bu olur, her şey olabilir. Onda en ufak bir tereddütümüz yok. Fakat dediğim gibi gelen seyirciye iyi bir gösteri yapacağımızı düşünüyorum ve kardeşçe birbirini kucaklayan, birbirini <clears throat> dostça karşılayan, aynı zamanda kıran kırana mücadelenin olduğu bir karşılaşma olmasını diliyorum ve Bursa taraftarının da İnegöl taraftarıyla kucaklaşıp kardeşçe bir maç seyretmelerini bekliyorum ve bu doğrultuda umudum çok fazla. Artık ülkeye spor sahalarında kardeşliğin, dostluğun, birlik beraberliğin ve oyun bir oyun olduğunu herkese gösterme anlamında bu bir sinyal olabilir diye düşünüyorum.